Hayatımızda bazen belirli durumlara ya da hislere öylece uyduğunu düşündüğümüz şeylerle karşılaşırız. Dışarıdan bakıldığında bu iki unsur işlevsel görünebilir. Ancak bu uyum gerçekten oraya ait oldukları anlamına gelmez. Kalemin kurumasını engelleyen bu kapak işlevini yerine getiriyor gibi görünebilir. Ama aslında ait olduğu yerde değildir. Bu, hayatta karşılaştığımız duygular ve düşünceler için de geçerlidir. Bazen bir durumun üstesinden gelmek ya da kendimizi korumak için bir duyguyu, düşünceyi benimsediğimizi zannederiz. Ancak bu, o duygunun ya da düşüncenin gerçekten ait olduğu anlamına gelmez. Her şeyin tam anlamıyla ait olduğu yeri bulmak bazen zaman alır. Hayat bu anlamda bir keşif yolculuğudur aslında. Kendimizi, duygularımızı ve düşüncelerimizi tanıdıkça onların gerçek yerini buluruz. Bu süreç sancılı olabilir, yanlış yerde, yanlış kapaklar kullanabiliriz. Ama sonunda her şey yerli yerine oturduğunda, kalemler kapaklarına kavuştuğunda işte o zaman gerçekten bütünlük hissini yaşarız. Her şey yerli yerine oturduğunda çıkan uyum ve bütünlük yaşamımızda da böyle bir sonuç yaratır. Bu dengeyi bulmak için zamana, sabra, kendimizi tanımaya ihtiyacımız var. Unutmayın, her şeyin ait olduğu yeri bulması için zamana ihtiyaç vardır. Ve bu süreç hayatın bize sunduğu en değerli serüvendir.